YouTube'da canlı yayın nasıl yapılır? Birlikte öğrenelim. Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlere YouTube'da canlı yayın nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, YouTube'da canlı yayın yapabilmek için OBS denen ve şu anda kullandığım programdan yüklemeniz gerekiyor. Tamamen ücretsiz bir programdır. Hemen dilerseniz başlayalım. Kodlayıcı yazılım olarak OBS kullanabilirsiniz dediğim gibi. OBS ya da Open Broadcast Software indir diyorum. Ve obsproject.com download ilk çıkan siteye tıklıyorum arkadaşlar. Buradan Windows'u seçiyorum. Zaten Windows seçili. Ve OBS Studio sizin için birazcık karışık. OBS Classic'i indiriyorum arkadaşlar. Buradan direkt buna basarak indirebilirsiniz. Bunu indiriyorum. Kurulumu zaten arkadaşlar çok kolay. Next, next, next diyerek kurulumumuzu gerçekleştiriyoruz. Bir de DirectX bilgisayarınız DirectX 12 DirectX pardon 12 desteklemesi lazım. Öbür türlü çalışmaz. Benim bilgisayarım Intel Core i3 işlemcili ve 4 GB RAM'i var. Buna rağmen destekliyorsa sizin bilgisayarınız daha iyiyse tabii ki de destekleyecektir. İkinci olarak arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey bilgisayarınızın internet hızı. Speed test yazarsak speedtest.net sitesine giderek bilgisayarımızın internetimizin hızını ölçebiliriz. Download speed ile bir şey yapmayacağız. Bize gereken upload speed arkadaşlar. Yani yükleme hızı lazım canlı yayın yaparken. Video izlerken veya bir şey indirirken download lazım oluyor. Bir şeyler yüklerken veya canlı akış gerçekleştirirken upload speed yani yükleme hızı bizim ihtiyacımız oluyor. Şu anda download 33,53 MB saniye. Gayet güzel. Upload'ımıza bakalım. İnşallah 2'nin üzerine çıkar ve HD kalitesinde yayın yapabiliriz. 2'nin üzerinde ise HD kalitesinde yayınlar yapabilirsiniz. Hemen bakıyorum. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. 95, 2 MB saniye HD kalitesinde yayın yapabiliriz. Eğer 1.50'nin altındaysa siz maalesef 480p yayın yapabileceksiniz. Ya da bütün her şeyi keseceksiniz. Sadece bilgisayara vereceksiniz tüm gücü. Anca öyle HD yayın yapabilirsiniz. Şimdi bunu da öğrendik. Ne yapmamız gerekiyor? YouTube'a giriyorum arkadaşlar.
YouTube'a girdikten sonra içerik oluşturucu stüdyosuna giriyorum. Ve buradan canlı akışa giriyorum arkadaşlar. İlk defa girdiyseniz eğer burada sizden telefon doğrulaması isteyecek. Telefon numaranızı girerek telefon doğrulamasını gerçekleştirebilir. Hemen ardından canlı akış kurallarını kabul ederek bu panele erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi girdiğimde arkadaşlar burada canlı yayınımızın sunucu URL'i ve yayın akış anahtarı var arkadaşlar. Bu iki şey bize yardımcı olacak yayın yaparken. Şimdi OBS programımızı açıyorum ve yapmanız gereken şey ayarlar deyip burada arkadaşlar bizim ayarlarımız var. Umarım görüyorsunuzdur. Umarım yayın gitmemiştir. Yok, gitmemiş. Buradan yayın ayarları. Buradan canlı yayın diyorum ve YouTube, YouTube Gaming diyorum. Buradan Primary YouTube Instant Server'ı seçiyorum. Ve şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar yayın anahtarımızı girmek olacak buraya. Bu da ne? Bu da arkadaşlar buradaki akış adı anahtarı yazan şey. Ben bu kısmını size göstermeyeceğim. Çünkü bu anahtara sahip olan herkes benim kanalım üzerinde canlı akış gerçekleştirebilir. Ve böyle bir şey olmasını istemediğimden bu kısmını ya keserim ya da bulanıklaştırırım. Bilmiyorum. Evet, hemen kopyaladım. Gizledim. Ve buraya hemen yapıştırıyorum arkadaşlar yayın anahtarımı. Şimdi yayın sırasında arkadaşlar dosya kaydedilsin mi? Buna evet derseniz yayın sırasında yayınınızı hem canlı yayın olarak yollar hem de dosyasını bilgisayarınıza kaydeder. Ben böyle bir şey istemiyorum. O yüzden işaretlemedim. Kaç saniye gecikme yaşansın? 5 saniye ideal bir seçim olacaktır 2 KB olanlara. Eğer daha düşükse internet hızınız bunu 10 yapabilirsiniz. Uygula dedik. Tamam dedikten sonra arkadaşlar canlı yayınımızı artık istediğimiz gibi başlatabiliriz. Şimdi ben OBS'den çıkış yapacağım arkadaşlar ve Bandicam'e geçiş sağlayacağım. O yüzden bir arada bir aksaklık olabilir. Canlı yayın yapabilmemiz için dediğim gibi iki tane OBS'nin aynı anda çalışması gerekiyor. İki OBS'yi de aynı anda çalıştıramadığım için bunu kapatacağım ve diğer OBS'den, pardon, diğer Bandicam uygulamamdan çekeceğim ve OBS'den yayın yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, OBS'yi kapattım ve şu anda Bandicam'den yayın yapıyorum. Maalesef webcam'imiz gitti. OBS'mize giriyoruz arkadaşlar, yayın yapmak için. Ve bildiğiniz gibi ayarlarımızı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey YouTube'u girip aynı şekilde canlı yayın panelimize, demin girdiğimiz canlı yayın paneline girmek olacaktır.
Hemen geçiş sağlayalım. İçerik oluşturucu stüdyosu ve canlı yayın diyerek canlı yayın panelime geçiş sağladım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey, ben mesela Facecam'i yayınlamak istiyorum. Yayın ön izle diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi merhabalar, biz buradayım. Ne oldu? Kasmaya başladı galiba. Evet, merhabalar arkadaşlar. Buradayım şu anda. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda yayını ön izliyoruz. Yayını başlat dediğim andan itibaren buraya yayın gelmesi lazım. Bekliyorum. Yayınımı buraya gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu anda. Bakalım yayın geliyor mu? Sabırlı bir şekilde bekliyorum. İçeriğiniz alınıyor. Kitleniz birazdan akışı görecek. Hazırlanın diyor. Hazırlanalım efendim. Hazırlanalım. Evet. Şu anda galiba canlı yayına girmiş bulunmaktayız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda canlı yayındayım. Burada benim gecikmiş halimi görüyorsunuz. 5 dakika gecikmiş halime. Şu anda akışın sağlık durumu gayet iyi. Ve HD kalitesinde 720p canlı akış gerçekleştiriyorum. Gayet iyi rakamlar benim için bunlar. Deneme yayını demişiz. Canlı yayın. Şu anda bir şeyler yazalım. Gayet sağlıklı bir şekilde iletiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlı yayın yaptık. Şu anda canlı yayındayız. Yayını bitirmek istediğimizde de yayını durdur dememiz yeterli olacaktır. Gecikmeli yayın sonlandırılıyor diyor. 5 dakika gecikmeli ya. O 5 dakikasını yolladı ve yayınımız tamamdır arkadaşlar. Umarım eğitimlerimizden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız kanalımızı ücretsiz eğitimlere destek olmak amacıyla abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevrim dışına attı zaten canlı akışımızı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.